Evet arkadaşlar. Yani insan sinirlenmiyor değil. Şurada gö- siz göremezsiniz büyük ihtimalle. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Benim son zamanlarda birkaç senedir vücudumun ben ürettiğini fark ettim. Yani sen beni ben nasıl üretiyorsun? Sen beni bende ben nasıl üretiyorsun? Beni bende ben senle. Hayırdır ben sen? Ben beni bende nasıl oluyor da ben? Yani benim ülkem, yani benim vücudum benim ülkem. Sen benim ülkemde derinde ben. Hayırdır ben? Sen bu ben. Bak kaçıncı ben? Bak kıçımda ben. Allah seni inandırsın. Anüsün yakınında ben. Bu nasıl bir ben? Arkadaşım bir ben çıktım, bir bene bir bende. İkinci bene neyi bende yani? Üçüncü ben, dördüncü ben, altıncı ben, yedinci ben. Hayırdır kaçıncı ben? Ama sen, ya oğlum sen kimsin ben? Koy koskoca bir seksen sekiz boyunda, yüz on kiloluk bir adamda, küçücük ben. Mikron şey dediğin milimetrenin yarısı ben. Ulan be ben. Ben var ya ben. Ulan seni ben var ya ben ben. Ben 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 ben. Bak. Beni benleme. Ben seni beslersem çok pis benlerim. Benlerim seni banlarım benlerim benlerim. Ulan benlerim. Benim kimsem ben. Ulan ben. Ben.